Evet, İngiltere'de profesyonel bir yatırımcı olmak istiyorsanız asla kendi adınıza gayrimenkul satın almamanız lazım. Bunun size avantajları ve dezavantajlarını anlatıyorum. Kendi adınıza aldığınız bir gayrimenkulde İngiltere'de Section yirmi dört Tax diye bir şey çıktı. Yani ödemiş olduğunuz faiz giderini gider olarak yazamıyorsunuz. Direkt gelir kaleminize giriyor. Bu sizin kişisel verginizi arttırıyor. O yüzden bu sıkıntılı olabilir. Daha riskli bir yatırım oluyor ve yaş engeli. Bu da ilerleyen yaşta mortgage almak biraz zor olabiliyor. Ama eğer ki bu gayrimenkulü limited şirket altına aldığınızda avantajları, mortgage faiz masrafı direkt gider olarak yazabiliyorsunuz. Bu sizin kar üzerinden vergi ödemenizi sağlıyor. Yani dolayısıyla daha az kar edeceksiniz. Çünkü mortgage faiz gideri gider olarak yazıldığı için ve daha az riskli. Çünkü limited şirket altına aldığınızda bir takım riskler şirket üstünde kalmış oluyor. Sizin kişisel riskiniz azalmış oluyor ve şirket hiçbir zaman yaşlanmıyor. Dolayısıyla siz ilerleyen yaşınızda olsa bile mortgage almak çok daha kolay olabiliyor. Ve belki en önemli nokta, telefon geldi. Ve belki en önemlisi de mülk devri daha kolay oluyor. Yani çocuğunuza devredeceksiniz, başka birine devredeceksiniz. Daha kolay ve az masrafla devir olabiliyor. Evet, ben Golden Investment'tan Süleyman Uğurlu. Bu anlatmış olduğum konu hakkında daha fazla detaylı bilgi almak isterseniz bizle iletişime geçebilirsiniz.